Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere rüyada bok görmenin yorumunu yapacağım. Rüyada bok görmek genellikle haram mal ile ilişkilendirilir ve manevi açıdan bir uyarı niteliği taşır. Bu rüya aynı zamanda helal sayılmayan mal edinme uyarısıdır. Bir kişinin rüyasında eline bok verildiğini görmesi, o gün ya da ertesi gün haram mala ya da paraya bulaşacağına işaret eder. Bu tür bir rüya dikkatli olunması gerektiğini ve helal kazanca önem verilmesi gerektiğini hatırlatır. Rüyada kişinin tamamen boka girdiğini ya da ayağıyla boka bastığını görmesi, haram kazançla meşgul olduğuna işaret eder. Bu kişinin yanlış yollarda ilerlediğini ve kazancını gözden geçirmesi gerektiğini vurgular. Rüyada bok yaptığınızı görmek, kişinin günahlardan ve haramdan arındığını, yanlışlardan dönmeye başladığını gösterir. Olumlu bir mesaj taşıyan bu rüya, bir nevi ruhsal temizlik ve hatalardan ders alma anlamına.